Çünkü ellerde, kasıklarda da bu virüs olabilir.
Olabiliyor.
Tabii dolayısıyla özellikle cinsel ilişki sırasında bu prezervatif kullanmak %100 olmasa da koruyucu olabilir.
Koruyucu.
Tabii günümüzde sevindirici belki sorularda da var. Onları isterseniz sorularla birlikte konuşalım.
Evet. <clears throat> Aşıdan özellikle hocam bahsetmek istiyorum.
Evet.
Bir soruyu ben size iletmek istiyorum. 35 yaşında evli bir bayanım. 2 çocuğum var. Rahim ağzı kanseri aşısı yaptırabilir miyim diye sormuş.
Evet. Şimdi tabii rahim ağzı kanserinin etkeni virüs olduğunu söylemiştik. Virüslere karşı da aşılar geliştirildi son yıllarda. Bu virüsün rahim ağzı kanserine yol açan en önemli iki tane virüs tipi vardır. 16 ve 18 dediğimiz tipleri vardır. Bunlar rahim ağzı kanserlerinin %70'inden sorumludur. Diğer tipler %30'undan sorumludur. Bu 16 ve 18'e karşı aşı geliştirildi.
Hı hı.
16 ve 18'e karşı korur bu aşıyı yaptıran bayanlarda ve dolayısıyla rahim ağzı kanserinin en önemli etken olan bu 16 ve 18'e karşı kişi koruyuculuk kazanmış olur. Bu hastamız da 35 yaşında doğum yaptırmış, virüsle temas etmiş olabilir belki hastamız. Tabii cinsel olarak doğum yaptığına göre aktif olan bir hastamız. Dolayısıyla bu aşıyı yaptırabilir. Ancak belli bir yaştan sonra aşının koruyuculuğu biraz daha azalır. Dolayısıyla bu hastamızın aşı yaptırmasında herhangi bir sakınca yoktur. Yaptırabilir, yararı olacaktır.
Yaptırabilir. Hı hı. Yine hocam bir soru var. Birkaç tane sorumuz birikmiş durumda. 14 yaşında kızım var. Rahim ağzı kanseri aşısını ne zaman yapılmasını önerirsiniz demiş.
Evet.
Yaşla da bir bağlantısı var mıdır yok mudur?
Evet.
Buyurun hocam.
Evet. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde artık HPV aşısı rutin çocuk aşılama takvimine eklendi. Özellikle 9 ve 11 yaşındaki genç kızlar orada aşılanıyor rutin olarak aşılanıyor.
Çok erken yaşta.
Bazı ülkelerde bu kabul edildi. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de bunun çalışmaları var. Şu an için sorun aşı fiyatlarının yüksek olması. Bu aşı fiyatları uygun olduğu zaman sanıyorum Sağlık Bakanlığı da bu aşı takvimine HPV aşısını da sokacaktır. Dolayısıyla 14 yaşındaki bir kız çocuğuna aşı yaptırılmasını biz öneriyoruz. Aşının en etkin olduğu zamanlar zaten erken yaşta yapılan, cinsel temas olmadan, herhangi bir cinsel aktivite yapmadan önce yapıldığı zaman aşının etkinliği çok daha yüksek olarak karşımıza çıkabiliyor. Aşı bugün için 3 doz şeklinde yapılıyor. Piyasada 2 tane aşı var. İkili aşı, dörtlü aşı. İkili aşı da 16 ve 18 tiplerine karşı geliştirilmiş bir aşıdır. Dörtlü aşı dediğimiz 16, 18, 6, 11 tiplerine karşı geliştirilmiş aşıdır. 6 ve 11 dediğimiz virüsler ise özellikle genital bölgelerde sihirlere yol açar. Sihirlere yol açar. Buna karşı da koruyuculuk sağlamaktadır. Ve 14 yaşında hastamızın sorusuna gelirsek aşı
Sakıncası yok.
yaptırmasını tabii kesinlikle öneriyoruz.
Öneriyorsunuz.
Rahim ağzı kanseri aşısından sonra kanser taraması yaptırmaya gerek var mı diye de bir izleyicimiz sormuş.
Evet. Biraz önce söylemiştim. Bu 16 ve 18 tiplerine karşı bu aşılar korumaktadır. Yalnız 16 ve 18 rahim ağzı kanserinin %70'inden sorumludur. Dolayısıyla bu %70'e karşı bir koruyuculuk sağlanır aşıyla. Dolayısıyla diğer %30'luk kısım virüsler yine rahim ağzında değişiklikler yapabilir. Dolayısıyla biz aşılanmış olan hastalarımıza yine de kanser taramasının yapılması gerektiğini öneriyoruz.
Öneriyorsunuz. Evet, yine bir izleyicimiz sormuş. Çok önemli bir soru diye düşünüyorum. Bir doz aşı yaptırdıktan sonra hamile kalmış. Ne yapması gerekiyor? Bunun bir sakıncası olabilir mi diye sormuş.
Şimdi hamilelikte bu aşının zararlı olduğuna dair bir bilgimiz yok. Güvenli olduğu kabul ediliyor ama yine de tabii elimizde çok data veri olmadığı için gebelerde şu an için uygulamıyoruz. Ancak bir aşı yaptırdıktan sonra gebe kaldıysa hastamız, gebelik boyunca bu aşının ek dozlarını yapmıyoruz. Gebelik bittikten sonra, doğum olduktan sonra tekrar yeniden aşı programına başlıyoruz. Bu aşı programını söylemek istiyordum, yarım kalmıştı o.
Buyurun.
Şimdi aşıları 3 doz şeklinde yapıyoruz. Birinci ay ilk yapıyoruz. Sonra birinci ya da ikinci ayda aşının ikili ya da dörtlü aşı olmasına bağlı olarak birinci ayda ya da ikinci ayda yapıyoruz. Daha sonraki aşıyı ilk aşıdan 6 ay sonra yapıyoruz. Yani 3 doz halinde bu aşı yapılıyor. Aşı tabii günümüzde kişiler ücretini kendi ödeyerek yaptırıyor. Şu an için pahalı bir sistem. Ancak sadece ekonomik duruma uygun olanlar bu aşıyı yaptırıyor. Dediğim gibi baştan aşı eğer ucuzlarsa bu devlet politikası olarak da okul çağındaki kız ilk öğretim çağındaki 11-14 yaş arasındaki kız çocukları aşılanacaktır.
Aşılanacaktır, evet. Hocam aşı yaptırmadaki süre, yani 6 ay sonra diyorsunuz diğer aşı olacak. Bu süreyi aştığında bir etkisinde azalma olabilir mi aşının?
Aşının bugün için gösterilmiş böyle bir takvimi var. Bu takvimin dışında geçtiği zaman tabii bazı farklılıklar olabilir. Ama burada bir haftalık, 10 günlük, bir aylık sürelerin çok bir etkisi yok. Ama dediğim gibi birinci ayda veya ikinci ayda yaptıracağınız aşıyı eğer üçüncü aya denk getirirseniz yeniden sıfırdan başlamak gerekebilir. Bu süreyi çok uzatmamak lazım. Ama bir haftalık 10 günlük sürelerin herhangi bir olumsuz etkisi yoktur geciktirmenin.
Yine hocam sihirlerle ilgili bir sorumuz var. Bunun öncesinde ben sihirlerin neden kaynaklandığını öğrenmek istiyorum sizden.
Evet.
Buyurun hocam.
Yine biraz önce söylemeye çalışmıştım. Bu genital bölgede gördüğümüz sihirler yine HPV virüsüyle ilişkilidir. Tabii HPV virüsü cildi tutabilir. Sadece genital bölgede değil, vücudun başka yerlerinde de Problemlere yol açabilir. Yine aynı şekilde ağızda da, nazofaringste de kansere yol açabilir. Deri kanserlerine yol açabilir bu virüs. Bu virüsün bazı tipleri, özellikle 6 ve 11 dediğimiz tipleri %90 olarak bu genital siğillere yol açar. Bu genital bölgede çeşitli sayıda irili ufaklı siğiller olabilir. Bazen ellerde görülen siğiller gibi genital bölgede de böyle yaygın siğiller görülebilir. Bunun nedeni de HPV virüsü dediğimiz, özellikle 6 ve 11 dediğimiz tiplerinden kaynaklanıyor. Tabii burada bu virüsün böyle bir lezyona yol açması için kişinin bağışıklık sistemi de önemli. Özellikle gebelikte bağışıklık sistemi düştüğü için eğer bu virüsle enfekte olmuşsa bir bayan, dolayısıyla gebelik sırasında da bu siğiller ortaya çıkabilir. Veya çok sıkıntılı, stresli durumlarda, yine bağışıklık sisteminin olumsuz etkilendiği durumlarda veya bazı ilaç kullanımlarında, bağışıklık sisteminin olumsuz etkileyen ilaç kullanımlarında da bu virüsler aktif olup siğillere yol açabilirler.
Evet, bir izleyicimiz sormuş, siğillerim vardı, 3 ay önce yaktırdım. Acaba tekrarlar mı diye sormuş.
Evet.
Nasıl bir cevabımız olacak izleyicimize?
Evet. Tabii siğillerin çeşitli tedavi yöntemleri var. Bunlardan bir tanesi de elektrokoterizasyon dediğimiz halk arasında yakma olarak adlandırılan bir işlemdir. Çok sık kullanılan bir yöntemdir. Özellikle anestezi altında ağrılı bir işlemdir çünkü yapılabilir. Tabii eğer bu virüslerden çok veya bu siğillerden gözden kaçanlar olmuşsa bunlar tekrar ortaya çıkabilir. Veya kişinin immün sistemi yine problemliyse, bağışıklık sistemi problemliyse tekrar ortaya çıkabilir.
Bağışıklık
Veya yeniden enfekte olduysa yine tekrar virüsler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla sorunun yanıtı virüsler, bu siğiller tekrarlama olasılığı olan durumlar.
tekrarlayabilir. Peki her seferinde bunu yakmak mı gerekiyor yoksa farklı tedavi yöntemleri de var mıdır hocam? İlaçla tedavisi de mümkün müdür?
Tabii. Şimdi bunun tabii çeşitli krem şeklinde ilaçları da var. Burada amaç oradaki oluşan siğilleri harap etmeye dayalı bir yöntem uyguluyoruz. Bunun için çeşitli ilaçlar da söz konusu. Merhem şeklinde ilaçlar veya solüsyonlar şeklinde ilaçlar. Bunlar da siğillerin üzerine uygulanarak tedavi etmek mümkündür. Ayrıca yine dondurmayla yakma dediğimiz işlemler vardır. Bunlar da siğile tedavisinde kullandığımız yöntemlerdir.
Peki bu merhemle, kremle, jelle dediğiniz tedavi daha mı uzun sürer?
Tabii daha uzun süren tedavi, o hastanın sürekli ya kendi ya da bir hekim veya bir hemşire tarafından sürekli lezyon üzerine sürülmesi gerekir. Bu daha uzun süreli bir tedavidir. Tabii burada immün sistemi de uyarıcı çeşitli tedavi yöntemleri var. Bu ilaçlarla birlikte bu Yöntemleri de hastaya, bu ilaçları da hastaya verebiliriz. Daha uzun süreli bir tedavi.
Peki hocam bunun kararını mutlaka hekim veriyor. Sihirli jelle